Merhabalar terazi burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. O, e, Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Bakalım bu yeni ay sizlere ne getiriyor? Sevgili teraziler. Bir şeye sanki odaklanmışsınız teraziler. Yani bir şeye odaklanmışsınız. Çok fena. <laughs> Bakalım, evet. Hmm. Başlıyorum. Şimdi sevgili teraziler, bu Oğlak yeni ayı size kare açı yapıyor. Galiba bu yüzden bir mesele var, yani ortada bir hakikaten bir mesele var ve bu mesele çok içsel bir mesele sanki. Etrafınızda bir şeyler oluyor olabilir ama hepsini bir kenara bırakalım. Bu çok içsel ve sizin çok derinlerinizde yatan bir mesele. Zamanında sevgili teraziler, asa onlusuyla çok fazla e, şey istemişsiniz. İsteyebilirsiniz tabii ki. Mümkün ya, neden olmasın? Hepimiz bu hayatta birçok şeye sahip olmayı istiyoruz. Siz de istemişsiniz. E, ve bu kadar çok şeye sahip e, olmayı istemek sizi büyük bir belirsizliğin içerisine atmış sanki. Ve bu yani yeni ay boyunca çok belirsiz ve ne istediğini bilmez bir şekilde hissedecek olabilirsiniz. Karşınızdaki şey şöyle. Bence bu bir şey, yani bir insan, bir iş falan değil. Bu içsel bir mesele ya. Bu çok içsel bir mesele sevgili teraziler bence. E, aşıklar kartıyla Yani sanki böyle çok yürekten istediğiniz bir e, şey olmuş sizin. O şeyin ne olduğunu siz biliyorsunuz. Çok böyle yürekten istediğiniz bir şey olmuş ve hmm, ya sanki o şeye e, doğru giderken e, o şeyden uzaklaşıp yalnızlaşmışsınız sanki. O şey bir birlikte olmayı gerektiriyormuş ama siz o şeye doğru giderken aslında o şeyin sizin için doğru şey olmadığını fark etmişsiniz ve yalnızlaşmışsınız sanki. Sonra para prensiyle yol çatallanmış da çatallanmış. Yani yol o kadar parçalara ayrılmış ki yolda birçok şeyi kaybetmişsiniz. Değil. Yolu kaybetmişsiniz. Yani yoldaki yönünüzü kaybetmişsiniz. Para şövalyesi kartıyla da e, size e, gerçekten yol gösteren çok böyle ciddi anlamda kaliteli insanlar olmuş olabilir sevgili teraziler. Bak bu taraftan gidebilirsin deyip, çünkü çok belirsiz görünüyor. Size e, sanki şu taraftan git, bu taraftan git şeklinde yol gösteren gerçekten iyi insanlar var çevrenizde. Öyle görünüyor. Ve en nihayetinde yol kılıç onlusu kartıyla bir bitişe götürüyor sizi. Bir şey bitiyor terazi sizin için. Ve bu şeyin bitmesi gerekiyor. Yani bunu kabul etmeniz gerekiyor, o şeyin bitmesini. Hem asa onlusu hem kılıç onlusu kartı çıktı ve hani artık böyle taşıyamayacağınız derecede bir şeyler var ve artık bitmesi lazım yani. Ve bitiyor en nihayetinde. Onu bitiyor. O bitişi görüyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Ve Asa Kraliçesiyle bir zafer, yani bir şeyin bitmesi yeni bir şeyin başlangıcı anlamına gelir. Evet, gerçekten yeni bir dünyaya, yeni bir şeye başlıyorsunuz. Yani baksanıza işte elinizde çiçek var, kedi falan. Bir ejderhayı hani sakinleştirebilmişsiniz. Ama şu kadının yüzü biraz böyle bana hep hüzünlü gelir. Ya sanki bir şeyleri başarmış olmak değilmiş aslında istediğiniz şey. Şeyi fark ediyorsunuz. Yani sizin meseleniz aslında yolda olmakmış. Yolu sevmişsiniz. Kazanmayı değil.
Evet. Açılımımız bu kadardı sevgili teraziler. Bayağı duygulandım yani şu an. <laughs> Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, benimle iletişime geçmek isterseniz e, Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyimser kalın sevgili teraziler. Hoşça kalın.